MLP İstek Video. Ponyville'de Sihir Bitiyor 2. bölüm. Artık arkadaşlarım çok fazla sık kavga etmeye başladı. Neden hep kavga ediyorlar? Keşke kavga etmeseler. Majesteleri! Majesteleri! Ha? Majesteleri! Merhaba. Majesteleri, çok büyük bir sorun var. Ne oldu? Prenses Twilight Sparkle. Kimse yeteneklerini kullanamıyor majesteleri. Ne? Kimse yeteneklerini kullanamıyor. Ben bile sihrimi kullanamıyorum. Pegasus poniler uçamıyor. Öyle mi? Evet. Bakın. Ha? Uçamıyorum. Ben de uçamıyorum. Ama nasıl uçamam? Ben de nasıl uçamam? Ben de sihrimi kullanamıyorum majesteleri. Mesela şu küçük şeyi kaldıramıyorum. Gördünüz mü? Bir şeyler olmadı. Ama aslında işe yaraması gerek majesteleri. Bu nasıl olabilir? Bilemiyorum. Peki bana bunu söylediğin için teşekkür ederim. Gitmem gerek. Önemli değil. Bana bak. Rainbow Dash, kaşınmaya başladın sen. Hiç sanmam. Bu da ne? Kızlar birbiriyle mi küsmüş? Rarity? Oh, merhaba Spike. Merhaba. Bu gerginlik ne?
Kavga ettik. Bazı kişiler kavga çıkarttı da bazı sinir bozucular. Hey! Hey! Bize öyle diyemezsin. Aynen. Ben zaten seninle konuşmayacağım. Aynen, ben niye seninle konuşuyorum ki? Bu çok garip. Her neyse Spike'cığım. Neden o elementi taktın elementini? Neden takamaz mıyım? Takabilirsin ama neyse boş ver. Twilight nerede? Bilemiyorum, birden dışarı gitti. Acaba neden gitti? Ben de tam bilmiyorum. Twilight? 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 Ha? Hı? Twilight? Sen iyi misin Twilight? Ben iyiyim Spike, teşekkür ederim. Ne oldu Twilight? Neden bu kadar telaş içindesin? Kızlar, bazı Ponyville sakinleriyle konuştum ve bana güçlerinin bittiklerini söylediler. Uçamadıklarını söylediler. Ne? Ne? Nasıl? Nasıl yani? Ne? Bana öyle dediler. Pegasus poniler artık pek fazla uçamıyor. Unicorn poniler de çok fazla boynuzlarını kullanamıyorlar. İyi de nasıl olur? Bilmiyorum. Ama Ponyville'de artık çok tuhaf şeyler olmaya başladı. Bence sizin güçlerinizi de bir denemeliyiz. Benim gücüm işe yarıyor ki Twilight. Bak Spike'ı bile kaldırabilirim. Ne? Ne? Cidden mi? Evet bak. Hani kalkmadım. Ama nasıl olur? Bir şey yok. Ama nasıl olur bu? Boynuzuma bir şeyler mi oldu benim? Sunset sen bir dene. Tamam.
Olamaz, benim de gücüm işe yaramıyor. Neler oluyor? Fluttershy, Rainbow Dash, size bu uçmayı deneyin. Tamam. Ben uçabilirim ki. Çok az kaldı. Uçamıyorum. Ama bu nasıl olur? Benim uçmam gerek. Boşuna uğraşma Rainbow Dash. Ama benim uçmam gerek. Ben deneyeyim. Ben de uçamıyorum. Ay. Twilight, uçamıyorum. Neler oluyor? Herkes özel güçlerini kaybediyor. Twilight, sen dene. Ben mi? Evet, sen dene. Peki. Ay. Affedersin Spike. Önemli değil Twilight. Seni kaldıracağım. Beni mi? Evet. Tamam. Gücüm işe yaradı. Ama nasıl olur? Bizimkiler işe yarayamıyor da seninki nasıl işe yarıyor Twilight? Ben de bilmiyorum Rarity. Uçmayı denesene bir Twilight. Aa evet. Aa, Twilight uçuyor da. Buna inanamıyorum. Ben nasıl uçuyorum ve büyü yapabiliyorum? Sen belki prenses olduğun için olabilir mi? Prenses olduğum için mi? Aa, evet. Bilemiyorum ama Ponyville artık çok tuhaf şeyler oluyor. Evet, sanki Ponyville'in sihri bitiyor değil mi? Ponyville'in sihri mi? Ponyville'in sihri. Aferin sana Sunset. Ay affedersin. Ay önemli değil artık, düşünme beni Twilight. Aferin sana Sunset. Ponyville'in sihri bitiyor. İşte bu. Twilight. Ha? Ha? Hey, beni bekleyin. Hey. Devam edecek.